Mucizevi Sırlar, Adrien'in İkili Hayatı. Merhaba arkadaşlar, ben Adrien. Günlük hayatta normal biriyim.
Vay canına, atkın ne kadar da güzelmiş.
Yani neredeyse. Çünkü babam Gabriel Agreste, dünyaca ünlü moda tasarımcısı. Bazen modellik yapıyorum. Reklam kampanyaları için poz veriyorum. Bu işten nefret etmiyorum. Ama kariyerim olarak da seçmem. Aslında bakarsanız babamı mutlu etmek için yapıyorum. Annem kaybolduğundan beri eskisi gibi değil. Bu yüzden onun yanında olmaya çalışıyorum. Normalde her gün benimle ilgilenen asistanım Natalie. İşte programın Adrien. Teşekkür ederim Natalie. O ve goril. Ona goril diyorum çünkü dev gibi ve hiç konuşmuyor. Tıpkı bir goril gibi. Beni her yere o götürüyor. Fotoğraf çekimleri, eskrim, Çince ve piyano dersleri derken kendime pek vakit ayıramıyorum. Harika odamın tadını çıkarmaya ve arkadaşlarımı davet etmeye bile vaktim yok. Ama okula gidip arkadaşlarımı görmeyi çok seviyorum. Özellikle Nino'yu, ona her şeyimi anlatırım. Peki tamam, neredeyse her şeyi. Ona Adrien olmadığım zamanlarda kara kedi olup Paris'i kötü adamlardan koruduğum gerçeğini söylemiyorum tabii. Bu hayatımı çok değiştirdi çünkü önceden babam evden çıkmam konusunda çok korktuğu için beni okula bile göndermezdi. Kwami'min adı Play. Tek düşündüğü şey yemek ve her zaman o yemek kokulu peynir oluyor. Eh yorgunluk, benim zavallı ağrıyan vücudum, parmağımı bile oynatacak halim yok. Biraz tembel ama onun sayesinde süper kahramana dönüşebiliyorum. Plagg, pençeler. Tek yapması gereken şey her zaman taktığım yüzüğün mucizenin içine girmesi ve bam! Dönüşebilirim. Bana süper güçlerimi veren de o. Kediklizm! Bu sayede dokunduğum her şeyi yerle bir edebilirim ama bunu doğru kullanmalıyım çünkü kullandıktan beş dakika sonra geri dönüşüyorum. Sonra Uğur böceğinin kötü adamın akumasını yakalaması gerekiyor o kadar.
Daha fazla kötülük yapmak yok küçük akuma.
Ve gün kurtarıldı. Kara kedi olmak harika bir şey. Sonunda istediğimi yapabilirim, istediğimi söyleyebilirim. Ne dersin, bitirelim mi şu işi artık? Uğur böceğiyle birlikte Paris'i kurtarmış oluyorum. Evdeki hayatıma çok güzel bir ara vermiş oluyorum. Kara kediyken çok eğleniyorum. Ah, bu bana Çince dersimin saatinin geldiğini hatırlattı. Goril beni bekliyordur. Gitsem iyi olacak. Ve kim bilir, belki bugün yine Paris'i kurtarmam gerekebilir. Hoşçakalın.